Selamlar herkese.
Merhabalar.
Evet dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi bizler iyiyiz.
Bizler iyiyiz.
Allah'a şükür köyümüzdeyiz. Köyümüzde olduğumuz için iyiyiz. Çok mutluyuz.
Evet, bugün sabah itibariyle geldik. Ee, gelir gelmez bahçemizi gördük. Biraz şok olduk açıkçası. Ee, tabii uzun süredir kendimiz bakamadığımız için otlar falan bitmiş.
Evet.
Yani bahçede bayağı bir yapılacak iş var. Süpürmemiz gerekecek.
Evet.
Ee, kümesimizin muşambası yerinden çıkmış, aşağı doğru sarkmış. Onu düzelteceğiz.
Bahçede çok yapılacak şey var. Ot basmış bütün bahçeyi. Ya zaten biz bunu biliyorduk ot basacağını.
Evet.
Ama şey yapmamıştık, hani kale almamıştık. Çünkü sonuçta şu an ekmeyeceğiz. Ekim yapmıyoruz şu an. Ekim yapmayacağımız için ot basması normal bir şey.
Evet.
Kış aylarında zaten çok sulak olduğu için burası yağmur yağıyor. O yağmurdan kaynaklı da otlar bitiyor.
Evet.
Yani zaten yaza girerken gübre atıp üstünü şey yapacağımız için, süreceğimiz için bir sıkıntı olmayacak.
Evet, evet. Yani bir de şöyle bir şey var, bahçemizde fazla ekili bir şeyimiz yoktu zaten biliyorsunuz. Sadece bir bölümünü kadar ayırmıştık ekmek için. Şöyle arkamızda gördüğünüz otlar gibi kısa kısa büyümüşler.
Evet. Ya keşke bahçenin her tarafında çıksa ama çıkmaya da başlamış aslında.
O yüzden evet.
Keşke çıksa her tarafında da onları bitsek, çim gibi olsa daha güzel duruyor.
Evet, köpeklerimizin kulübe malzemeleri hazır. Onları yapacağız. Yani bayağı bir iş var.
Köpeklerimizin sağlıkları, köpeklerimiz çok iyi.
<laughs>
Köpeklerimizde hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Osman abi sağ olsun. Canıyla başıyla bakmış.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz ona da buradan. Hiçbir sıkıntıları yok. Canavar gibiler. Geldiklerinde hepsi, <laughs> geldiğimizde hepsi üstümüze atladılar şey gibi.
Evet.
Hani bayağı bir şey yaptılar.
Evet, evimizin içinde de çok fazla bir durum yok. Nasıl bıraktıysak öyle aldık.
Evde hiçbir şey yok ya.
Evet, evet.
Evde hiçbir şey yok. Sadece yatak odamızın duvarlarını boyamamıştık biz. Yatak odamızda ufaktan bir nem kokusu vardı. Odanın kapısını kapatmadığımız için o nem kokusu evin her tarafına sarmış ama ne parkelerimizde bir akıntı, ne çatımızda bir akıntı, ne camlarımızda silikon çekmiştik camlarımızda biliyorsunuz.
Evet. Evet, çok şükür hiçbiri yok.
Camlarımızdan da bir akıntı olmamış. Yağmurlar çok yağdı burada. Biz bir tek ondan korkmuştuk hani parkelerimiz şişer mi yağmur yağınca diye. Ama silikon çektiğimiz için hiçbir sıkıntı olmamış.
Evet.
Ama geldiğimizde ya ne bileyim hani bir tuhaf oldum ben böyle bakınca. Önümüze bakıyorum, önümüz açık. Birazdan gösteririm. Önümüz açık komple. Önceki ekili alan vardı, ceviz ağaçları. O ağaçların dalları, yaprakları solmuş. Bizim buradaki üzüm asmamızın yaprakları gitmiş.
Evet.
Hani tam böyle bir kış ortamına girilmiş köyde.
Kış havası gelmiş, evet.
Onu görünce bir, cidden bir şok olduk yani. Böyle bir, biz böyle bırakmadık burayı diye.
Evet.
<laughs> Yerler şu an yaprak maprak, her tarafta bir şeyler var.
<laughs> Yani çok işimiz var. Arkada kurumuş yapraklar var. Onları soba için tutuşturmalık çuvallara ayıracağız.
Evet, onları ince dalları falan hepsini kurumuşlar çünkü oraya bırakmıştık ağacın kırılan dallarını.
Evet, çok güzel oluyor o şekilde. Evet. Yani bayağı bir iş var.
Portakallarımız, portakallarımız bayağı çok güzel olmuş.
<laughs>
Birazdan portakallarımızı teste geçeceğiz. Bakacağız nasıl olmuş, nasıl olmamış.
Evet, şimdi öncelikle ektiklerimize bakalım. Biliyorsunuz ki buraları ekmiştik.
Tabii ot basma konusu olmuş ama öyle bizim tahmin ettiğimiz kadar değil.
Ot basmış. Ama şey yapacağız, halledeceğiz. Yarın Allah izin verirse. Bugün sabah geldik on bir gibi, hatta on iki gibi. Bir markete uğradık Ortaca'da, öyle geldik ama biraz yorgunuz. Yorgun, hani yol yorgunu, hiç uyumadık çünkü on buçuk on bir saat yol çektik.
Evet, evet.
Gece yolculuğu yaptık. Yani biraz uyuduk, biraz uyumadık. Biliyorsunuz otobüs yolculuğu çok yoruyor. Onun için şu an için fazla hiçbir şey yapamıyoruz. Yani yarın Allah izin verirse çizmelerimizi giyeceğiz.
Ve başlayacağız.
Çıkacağız ve başlayacağız.
Evet, şöyle.
Bunlar, bunlar kırmızı lahana, mor lahanalarımız.
Evet, büyümüş yaprakları bak.
Yani büyümüş yaprakları ve sertleşmiş yaprakları, üzerine dokunsan anlarsın.
Öyle mi? Bakayım.
Felaket sert olmuş yaprağı.
Ana bu ne? <laughs> Hakikaten ha.
Sertleşmiş işte yaprakları.
Evet. Şimdi diğer tarafa bakalım. Onlar neydi?
Bunlar
Hmm.
şey ya kereviz ya şey brokoli.
Ha evet, öyle bir şeydi.
Ama sanki şeyli yaprak. Şunlar kereviz. Şey kereviz diyorum ya. Kerevizler çıktı.
<laughs> Bilmiyorum.
Kerevizler orada.
Ha, evet, onları oraya ekmiştik.
Karnabahar. Bunlar brokoli.
Evet sanırım. Evet, şöyle geçelim. Bir de kıvırcıklarımıza bakalım.
Kıvırcıklarımız tut olmamış dostlar. Yani biz düşündük ki böyle bir geldiğimizde şimdi yağmurlardan patlamış olsun, alalım soframızda yiyelim diye ama olmamış.
Evet. <laughs> Bir tek şu Gökcan'ın arkasındaki kıvırcık biraz olmuş. Olmadı, onu akşam yaparız Gökcan.
Oradaki olmuş. Onu akşam yiyelim bari. Yani neye, neye niyet neye kısmet.
Aynen. <laughs> Evet.
Yapacak bir şey yok. Lolorosolarımız bayağı bir büyümüşler aslında baktığınızda ama onlar da tam olmamışlar.
Yani şöyle, bunları biz bıraktığımızda aslında çok miniklerdi. Hani şu an evet büyümüşler ama evet.
Ot boğma yok. Hani ot, ot boğma yok şu an. Ot boğmada sıkıntı yok. Ama en son çapalayarak da bıraktık aslında altlarını.
Evet. Ama yine de böyle çok büyümemişler.
Kül de serptik ama böyle olmuş. Demek ki şöyle bir gerçek var. Gübre, gübre, gübre. Yani bu bunun çok önemi var.
Evet.
Baktığında bir de şey vuruyor Özlem. Ayaz vuruyor.
Evet. Tabii ki burası evet.
Yani kapat, etrafını kapatma diyenler var. Kış ayı sebzesi bunlar diyenler var ama olmuyor. Buraları gece don vuruyor çünkü. Önümüz komple orman olduğu için ev yok. Hani bir ısı gelmiyor, bir yerden bir şey gelmiyor.
Evet.
O yüzden yani bir şeyler yapacağız.
Aynen öyle.
Çok güzel şeyler yapacağız. Burası da görüyor musunuz bilmiyorum. Burası bizim bahçemizin önü. Biliyorsunuz şöyle bir tel vardı. Bizim ekim alanımızı kapatan. Biz bu teli sökmüştük. Bahçemiz bütün bir hale gelsin diye. Şurada az bir şey kaldı. Onları da sökeceğiz. Oradan köşeden. Burası arkası çok pis dur, pis gözüküyor. Yani o teli söktüğümüzde bu o, o teli biz arkaya doğru atmıştık böyle.
Evet.
Bu tel böyle şu an yerde böyle bir tel var komple. O teli oradan köşeden söküp alacağız bu köşeyi. O arka tarafı böyle bir güzel temizleyeceğiz Özlem'le. Gireceğiz buraya. Otlar çünkü çok bitmiş. Elimizde tırpanla gireceğiz. Tek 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 alıp otları, şu arkadaki kara görüntüyü buradan alacağız, kaldıracağız yani.
Evet, evet.
Başka bir tarafa.
Evet, onun dışında marullarımız tohuma kaçmış maalesef.
Marullarımız, marullarımız gitmiş dostlar. Ya gitmiş derken şöyle bir şey var. Yanlarında yaprakları var.
Var evet.
Şöyle. Ama bunları yiyemiyorsunuz. Niye yemediğinizi söyleyeyim, acı oluyor.
Evet.
Yani şu tohuma kaçtığı an mesela şöyle bakın içinde şu mesela tohuma yeni kaçıyor. Gel bak göstereceğim. Şu tohuma yeni kaçıyor. Mesela şöyle olduğu an bu marul yenmiyor daha artık.
Evet, acı oluyor.
Çünkü ciddi anlamda leş gibi bir acı tadı oluyor böyle ağzınızın içinde yediğiniz zaman.
Mesela diğerlerinde yok.
O yüzden tohuma kaçmayanlar varsa aralarında şöyle bakıp onları al, almak lazım.
Evet, ayırmak lazım.
Mesela şu bak.
Evet, onda ve arkasındakinde yok.
Şu ikisi, şu ikisi şu ve şu herhalde. üç dört tane onların en azından bir salatalıklarımızı aldığımız, sahiplendiğimiz zaman Allah izin verirse onların yeri tekrar olacak. Tabii bunu düzelteceğim ben.
Tabii ki biraz dağılmış.
Bunu yapacağım. Bu bu şekilde kalmayacak. Biz bunun üstüne naylon yapmıştık ama o naylon düşmüş. O naylonu güzel bir şekilde çakacağız. Tekrar bunun bu etrafını belirli bir kısmını ağaçtan kapatacağız. Naylondan kapanmıyor dostlar. Rüzgardan açılıyor.
Evet.
Ağaçlarla kapatacağız ya da palet bakacağız. Paletle kapatacağız.
Olabilir.
Palet tahtalarıyla. Vallahi bu şekilde güzel gözüküyor aslında baktığınız zaman şu ceviz ağaçlarının yapraklarının solması bizim önümüzü açmış komple.
Evet, normalde onlar vardı. Evet.
Güzel bir görüntü var.
Evet, yani bahçemiz şey, öyle beklediğimiz kadar kötü çıkmadı açıkçası.
Ama gübre dostlar, gübre mutlaka atmamız lazım.
Evet, gübre şart.
Hani buralara değil. Zaten ekim alanının ön taraf yapacağımız için, şimdi orayı da gösteririz size.
Evet.
Ön taraf yapacağımız için iki ramork, iki ramork yaş gübre de olabilir bu. Yaş gübre atacağız. Attıktan sonra bırakacağız, orada kuruyacak o. Yaza kadar toprağa yağmur yağacağı için zaten özlem toprağa karışacak.
Aynen öyle.
Alttan. En sonunda bir sürdüreceğiz böyle.
Evet.
Tamam mı? Sürdüreceğiz. Ekim alanı hazır hale gelmiş olacak.
Evet. Evet, sanırım bu.
Yani bahçenin bölümü aslında mantıklı oluyor bence. Şeyi buraya alırsak, ahılı buraya alırsak.
İşte bakalım alabilecek miyiz?
Şöyle şu an ortaladık mesela ben burayı kendime. Sağ tarafı böyle koyunlara veririz. Sol tarafı şeylere, tavuklara.
Tavuklara falan.
Evet dostlar. Mandalina ağacımız bu bizim. Bayağı bir mandalinamız var. Götürmüştük İstanbul'a. Götürdük ama yine dolu, yine dolu.
Evet. Ve daha da olgunlaşmışlar.
Özlem. Özlem şimdi tadına bakacak nasıl diye.
Deneme yapacağım.
Bu bizim mandalinamız çekirdek, çekirdekli dostlar. Çünkü hiç aşılanmamış. Hani iğne, hani aşılanmamış derken ilaç atılmamış mandalina. O yüzden çekirdekli.
Aşırı tatlanmış yalnız ha. Biliyorsun bir videoda daha bakmıştım ben. O zaman ekşiydi ama şu an bayağı bir tatlı yani.
Nasıl, güzel mi?
Çok heyecan.
Şu an istemiyor canım. Ben portakal yiyeceğim.
Sen de portakala bakarsın. <laughs>
Portakalı test edeceğim. Nar ağacımız kurumuş.
Evet.
Arkada. Şurada. Nar ağacımızı görüyorsunuz. Kurumuş. Yaprakları maprakları gitmiş. Öndeki de öyle. Onların budama işlemleri ne zaman bir soralım Osman abiye de.
Evet.
Narların budama işlemi ne zaman? Onları bir budayalım. Narımızı budayalım. Önde var iki tane. Bir tane var önde, bir tane burada var.
Evet.
İki. Bir de şu arkamızda var, onu da budayalım. Belki düzelir o. Üç tane. Onları budayalım çünkü gitmiş onlar şeyleri. Yaprakları solmuş.
Aynen.
Ben şu şeyini halledeceğim bir an önce. Görüyor musunuz bilmiyorum dut ağacımızı. Bu dut ağacımızın dutlarını biz yani aşağıya örtü sersek bile toplamak çok zor oluyor dostlar. Ben de dedim ki şuralarından şöyle çatır çatır şuralarından kesip üst kısmından aşağı alayım komple. Hem budamış oluruz hem ağacı biraz aşağı doğru indirmiş oluruz. Çünkü çok yukarıda.
Evet, şimdi portakalları teste gidiyoruz. Bakalım onlarda ne gibi değişiklikler var. Yalnız gördüğüm kadarıyla büyümüşler. Değil mi? <laughs> Vallahi.
Yarım kilo tanesi. <laughs> Çok güzel. Küçükler de var.
Evet.
Küçük olanları da var. Ama hepsi yumuşacık. Portakallarımız gerçekten çok güzel olmuş da. üç bakayım. Şu an için kış portakalı olarak bir, iki, üç, dört, beş tane ağacımız var. Kış portakalı. Göstersene şimdi şu güzelliğine bakar mısın ya? Ya hiçbir yerinde böyle bir şey yok ya.
Evet.
Hani ne bileyim böyle eklem eklem oluyor böyle portakallar normalde.
Değil mi?
Hani şey olduğundan herhalde o ya.
Bilmiyorum.
Ne diyorlar ona? İlaçlı olduğundan herhalde.
<clears throat> Olabilir.
Şekil değiştiriyor portakallar.
Arkada limonlar da var.
Baksana şuna. Ne güzel kokuyor ya.
Yok, olmuş bunlar, olmuş belli.
Olmuş tabii canım. Hem de canavar gibi.
Uf, sulu sulu sanki ha Gökçe. <laughs>
Canavar bak ne güzel söylüyor bak.
O, evet.
Bak. Bıçakla bunu böyle soyamazsınız dostlar.
Evet, hakikaten ha.
Mandalina şey portakal farkı. Güzel portakalı farkı görüyor musunuz?
<laughs> Vallahi.
Bunu böyle bıçakla isteseniz soyamazsınız üstünden. Zor soyulur.
Aynen. Bak bakalım.
Baksana şuraya. Görüyor musun? Löp löp.
Evet.
Hani şey etli.
Aynen.
Baksana tek bir dilimi.
Hakikaten tek bir dilimle bir çocuk doyar.
E çoğu, çoğu portakalımız da öyle büyük.
<laughs> Evet.
Küçüğü de var. Bak şöyle göster, küçükleri de var.
Güzel güzel. Evet.
Ama küçükleri de yine etli olduğuna eminim ben.
Bunlar sıkmalığa benziyor sanki ya.
Yok değil. Bunların hepsi yemelik. Ve mükemmel.
Hmm. Hmm.
Bal gibi bak. Tatlanmış.
Greyfurtlarımız da büyümüş sanki ha Gökçen.
Greyfurtlar var da. Greyfurt, greyfurtlar turunculaşacak.
Biraz küçük kalmış.
Orada biraz bizim limonumuz kalmış. üç beş tane kendimize bırakmıştık.
Hmm.
Burada bir limon ağacımız daha var.
Buradakiler de büyümüş bak.
Burada bir limon ağacımız daha var. Bunlar sararmaya başlamış. Orada yine bir portakalımız var. Onun arkasında yine bir portakalımız daha var. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane şu an portakal ağacımız var. Ve gerçekten portakalın tadı çok güzel. Yani ben oturup bunlardan var ya, yemin ediyorum iki kilo şu an oturup yerim yani. Çok rahat.
Aa, akşam meyvesi çıktı işte.
Çok rahat yerim yani.
<laughs>
Güzel duruyor. Bu arada dostlar, portakallarımızdan sipariş vermek isterseniz bize Instagram adresimizden ulaşabilirsiniz. Portakalımız çok haylice fazla. Bayağı bir fazla. Hem bize destek olmak istiyorsanız hem de portakalları gerçekten tatmak istiyorsanız ben hani şöyle göstereyim, çok mükemmel portakallar. Hiç şeysi bak, yavru bile çıkmış içinde özü.
Hmm.
Görüyor musun? Yavrusu bile bal gibi. Bize destek olmak istiyorsanız Instagram adresimizden ya da Facebook adresimizden ulaşabilirsiniz. Bazı takipçilerimiz şey kullanmıyor. Özlem. Ee, Instagram kullanmıyor.
Hı hı.
Instagram, Instagram'ımız yok ya da Facebook'umuz yok, nasıl ulaşabiliriz diyorlar. Nasıl ulaşabiliriz diyorlar. Onlar da şu şekilde ulaşabilirler. En yakın çözüm. Çünkü yoruma telefon numarası bırakamıyoruz. Yoruma telefon numarası bıraktığımız zaman siliniyor. Onu da şu şekilde yapabiliriz. Instagram hesabımıza giriş yaparlarsa, hani kullanmıyorlar ama Google üzerinden instagram nokta com'a bir giriş yapabil-, yapabilirlerse ya da bizim oraya benim sabitleyeceğim linkin üstüne tıklayabilirlerse orada bizim profilimizde telefon numaramız var.
Evet.
Telefon et yazıyor herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Oradan basıp telefonu WhatsApp'tan üzerinden de sipariş verebilirler. Öyle de olabilir. Evet dostlar, az önce dediğimiz gibi bahçemizde çok işimiz var. Evimizde çok işimiz var. Bahçe, bahçeyle bayağı uğraşılacak. Evle de bayağı uğraşılacak. Değil mi Özlem?
Evet. <laughs> Yani bayağı var.
Yani yapılacak çok şey var. Evin içinde fazla bir şeyimiz yok ama temizlik yapılacak sonuçta.
Evet tabii.
Yaşanacak hale hani ya şu an sıkıntı yok ama süpürülecek, silinecek falan o işlerimiz var.
Tabii tozlanmış biraz.
Biraz şey örümcek ağları falan olmuş köşelerde falan, onları gördüm ben.
Evet.
Çünkü yaşanmadığı için.
Yani çok normal o da.
Bir
Çünkü bir yirmi gün kadar yoktuk zaten. Çok normaldir yani.
e, evet evet markete uğradığımızda böcek ilacı yoktu. Bir böcek ilacı alacağız. Çünkü bayağı bir kullanmadığımız için evi böcek ilacı sıkacağız sağa sola.
Evet.
Onlar da en azından ölsünler aşı, haşereler. Rahat rahat oturabilirim diye. Onun harici bu bahçemizin bu etrafını temizleyeceğiz dediğimiz gibi. Etrafını kapatmaya çalışacağız. Bu tarafa yaptığımız fileden ben devam etmek istiyorum şuraya köşeye kadar.
Güzel ve hoş bir görüntü olsun diye. Onları yapacağız. Ağılımızı yapacağız. Bir an önce ağılımızı yapmamız lazım. Onu bu tarafa almayı planlıyorum. Bakalım hayırlısıyla.
Evet.
İnşallah. Evet dostlar, bir videomuzun da yine burada sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.